Samsun'da meydana gelen bazı trafik kazaları kent güvenlik yönetim sistemi kameralarınca görüntülendi ve Samsun Emniyet Müdürlüğü bir paylaşım yaptı. Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı yurt genelinde Kasım ayında yaşanan bazı trafik kazalarının K G Y S kameralarınca kaydedilen görüntülerini internet sitesinde paylaştı. Paylaşımda Samsun'daki yol ve kavşaklarda aşırı hız ve dikkatsizlik sonucu meydana gelen bazı kazalara ilişkin görüntülere de yer verildi. Görüntülerde Samsun'da çok kez yaşanan motosiklet kazaları ise dikkat çekti.
Atatürk Bulvarı'nda gerçekleşen kazada sinyal vermeden şerit değiştirmek isteyen otomobil kamyon şoförünün kör noktasında kaldı ve iki araç birbirine girdi. Kamyonla çarpışan otomobil kaldırıma çarparak durabildi. Diğer kaza ise kavşakta meydana geldi. Sağ şeritten en sol şeride geçmek isteyen motosiklet sürücüsü sol şeritten hızlı bir şekilde gelen motosikleti görmeyerek kafa kafaya çarpıştı. Kazada can kaybı yaşanmadı. Son kaza ise Atakum'dan yaya geçidinin olmadığı bir yoldan karşıdan karşıya geçmek isteyen yaya süratli bir şekilde araçların arasından geçmeye çalışan motosiklete çarptı. Trafik Başkanlığı bu görüntüleri biraz daha dikkatli olsalardı bu kazalar olmayabilirdi notuyla paylaştı.